MHP lideri Devlet Bahçeli de partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Çok sert sözlerle HDP'li Garo Paylan'ı hedef aldı. 1915 olayları için meclise soykırım teklifi vermesini tahrik olarak niteledi. Kokuşmuş milletvekili ifadesini kullandıktan sonra konuşmasının tonunu daha da sertleştirdi. Meclis Meşrutiyet Meclisi değildir, Gayri Müslim azınlıkların meydan okuma yeri değildir dedi. Bahçeli, Gezi Parkı davası için de yargı kararına saygı duyulmasını istedi.
Yargıya saygı duyulmalıdır.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Gezi Parkı davasında verilen kararları bu sözlerle yorumladı. Grup toplantısı sonrası soruları yanıtladı.
Konu üzerinde uzun yıllar tartışmalarla bunu önlemeye çalışanlar da yargının bu kararıyla saygılı olarak her şeyi artık kabullenmek durumunda olmalıdır.
Grup konuşmasında ise hedefinde HDP Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan vardı. 1915 olayları ile ilgili meclise soykırım teklifi vermesine sert tepki gösterdi.
Bu kokuşmuş milletvekilinin kimden cesaret aldığı, kimlerle dayanışma içinde olduğu ayan beyan ortadadır. Herkesi uyarıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meşruiyet Meclisi değildir. Gayri Müslim azınlıkların meydan okuma yeri değildir.
1915 olaylarına soykırım diyen Amerikan Başkanı Biden'ın açıklamasına kuru gürültü dedi.
Bundan sonra ne söylerlerse söylesinler. Ellerinden geleni ardına koymasınlar. Artık bizim için yalnızca kuru gürültüdür.
Altı muhalefet liderinin üçüncü buluşmasını hatırlattı, eleştirilerini peş peşe sıraladı.
Toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Birbirine kazık atıyorlar, tuzak kuruyorlar, dedikodu yapıyorlar. Sonra dönüp birbirlerinin gönlünü almaya çalışıyorlar.
Faturasını ödemediği için elektriği kesilen CHP liderine Kandil örneği vererek mesaj gönderdi.
Nasıl olsa Kandil'e yabancılık çekmiyordu. Nasıl olsa Kandil'e ümit bağlamıştı. Biz de onun anladığı ve bildiği Kandil'i değil de ışık saçan Kandil'i adrese teslim göndermiştik.
Bahçeli fatura polemiği üzerinden Akşener'e de yüklendi.
Bazı siyasi odaklar da faturayı ödemek için kuyruğa giriyor. Kılıçdaroğlu'nun elektrik faturası ile ilgili iddiaları kuyruklu yalandır. Elektriği kesik abone sayısının 278 bin olduğu anlaşılmaktadır. Sayın Kılıçdaroğlu bilmelisin ki Türkiye'yi karanlığa boğamayacaksın. İç ve dış mahreçli çıkarcı yarasalara bu aziz vatanı peşkeş çekemeyeceksin.